Evet, ilk göktaşı kayıyor. Şöyle yapayım net belli olsun diye. Gördüğünüz gibi çizgilerden. 10 Şubat 2025 Hatay Dörtyol. Evet, Hatay Dörtyol semalarında göktaşı kaymasını izliyoruz.
Kutu kutu pense mi?
Yavaş ilerliyor da göktaşı da olabilir, balistik füze de olabilir. Hatay Dörtyol semalarında.
Semih.
Yaklaşık 10 dakikadır takip ediyoruz. Gidiyor. Acaba göktaşı mı, balistik füze mi? Biraz yavaş hareket ediyor. Pek de göktaşına benzemiyor. Bence balistik füze. 10 Eylül 2025 saat 19.30'larında İskenderun üzerinden bir ışık fark ettim. Işığın sabit bir şekilde geldiğini gördüm. Göktaşıdır diye bu olayı görüntülemek istedim. Video kaydı alırken ışığın sabit bir şekilde gittiğini fark ettim. Bu da bende bir şüphe uyandırdı. Acaba bir göktaşı mı yoksa bir balistik füze mi? Uçak olmadığına eminiz çünkü uçaklarda yeşil ve kırmızı yanan ışıklar var. Konunun ne olduğunu tam olarak bilmiyoruz.